Sizce bunlar hangi partilidir? İslam'dan nefret ederler. Eskiden bu duygularını mümkün mertebe gizlemeye çalışırken, son zamanlarda alenen ve öfke nöbetleri şeklinde haykırmaktadırlar. Onlara göre İslam bütün özgürlüklerin celladıdır. İki tek rakı içmeye bile müsaade etmeyen bir dini, yük ve ayak bağı görürler. Din dediğin insanın kıyafetine, kadın erkek ilişkilerine, alışverişine, ile hayatına karışmamalıdır. Haddini aşmadan öylece insanları seyretmelidir. Fakat onları bütün dinlere düşman saymak haksızlık olur. İslam dışındaki bütün dinlere saygı gösterirler. İnançlarına, kıyafetlerine, ritüellerine. Nefret ettikleri din sadece İslam'dır. Genellikle Allah'a, peygambere inanmazlar. İçlerinde tek tük inananlar da Allah'ın her işe karışmasına tahammül edemezler. Yarattıysan yarattın, bizi kendi halimize bırak, keyfimize karışma tavrı içindedirler. Bu yüzden şeriat deyince çıldırırlar. Çünkü şeriat, Allah'ın insanların işine müdahale etmesidir. Şeriattan anladıkları da kelle ve el kesmeden ibarettir. Bir taraftan kitillerin hapis cezası ile kurtulmasına karşıdırlar. Öbür taraftan kısasa kısas hükmüne. Bir taraftan hırsızların en sert şekilde cezalandırılmasını isterler. Öbür taraftan elinin kesilmesine karşıdırlar. Tam manasıyla din cihili denebilir. Din hakkında bildikleri şuradan, buradan duydukları ve içine din düşmanlığı zerk edilmiş duyumlardan ibarettir. İçlerinde bir vakitler birazcık dini eğitim görenlerin durumu da, din karşıtlıkları sebebiyle, diğerlerinden farklı değildir. Dine mesafeli duruşları en yakın dostlarının cenazelerine de mesafelerini belirler. Bunlar ömür boyu İslam düşmanlığı yaptıkları halde, cenaze namazlarının kılınmamasını vasiyet edecek cesareti de gösteremezler ve dindarlara hayat boyu çektirdikleri yetmezmiş gibi cenazelerini de dindarlara yüklerler. Bir cenaze namazında saf dindarlar namaza dururken bir ağacın altında sigara tüttüren siyah gözlüklü, saçı sakalı birbirine karışmış, saçları enseye bağlı erkekler, yarım başörtülü süslü kadınlar görürseniz, bunlardan birisinin cenzesi olduğunu anlarsınız. En yakın dostlarının namazına bile iştirik etmezler. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, İmam Hatip liselerinin, Kur'an kurslarının derhal kapatılmasını ve bunların yerine dans okullarının açılmasını isterler. Diyanet İşleri için vergilerden kesinti yapılmasına çıldırırlar. İmamlara da maaş ödenmemeli, namaz kılanlardan toplanan para ile imamların maaşları ödenmelidir. Atatürk'e karşı duyguları bir ilha karşı beslenebilecek türden bir duygudur. Onlara göre Atatürk A S L hati yapmaz. Ne yapmışsa doğru yapmıştır. Tartışılması kesinlikle yasak olmalıdır. Atatürk'ü eleştiren mutlak olarak haindir.
Bu ülkeden kovulmalı, olmazsa ömür boyu hapse mahkum edilmeli, hatta bir şekilde yok edilmelidir. Seni sevmeyen ölsündür. Fikri duruşları bundan ibarettir. Atatürk'ü seven dostum, sevmeyen düşmanımdır. Bu yüzden mesele Atatürk'ü seven bir gayri Türk ve gayri Müslim sevilebilir. Ama Atatürk'ü sevmeyen bir Müslüman Türk sevilemez. Atatürk sevgilerinin Atatürk'ü her yönüyle öğrenmeye vesile olduğu zannedilmemelidir. Atatürk hakkındaki bilgileri, devlet okullarındaki metiyelerden ibarettir. Bunlar arasında en küçük sorgulama emresi yoktur. Sadece övgü, sadece yüceltme. Bilgi dedikleri budur. Belgelere dayalı bir tenkit bile onlara göre yalandır. Bu tutumları sebebiyle Atatürk'ün en yakınlarının, hatta mesele eşi Latife Hanım'ın bile hatıralarının niçin yasak olduğunu sorgulamaya mecalleri yoktur. Toplumun en varlıklı kesimini teşkil ederler. Tek parti devrinin her şehirde kendilerine yandaş zenginler yaratma faaliyetinin bir meyvesi olarak, bunların dedeleri yüklerini kolay ve erken tutmuşlardır. Torunlar da bu moras üzerinde bir eli yağda bir eli balda yaşarlar. Elbette bu kesim içinde de yoksullar, garibanlar vardır. Ama onlar büyük başların fakir, köylü, işçi, hak, hukuk ve Atatürkçülük edebiyatlarına kanmış zavallılardır. Tuzu kuru zenginlerin bidon kafalı, göbeğini kaşıyan adam alayının kendilerini de kapsadığını düşünmezler ve aynı alayı gariban dindarlara kendileri de yöneltirler. Bütün şehirlerin zengin mahallelerinde bunlar oturur. Oturdukları evler kendilerini fakirlerden uzaklaştıran, onlarla bir arada yaşama iğrençliğinden kurtaran, etrafı duvarlarla çevrili, kapısında nöbetçiler bekleyen rezidanslardır. İslimci partiler, bu zengin mahallelerinde sıfır çekerler. Buna rağmen işçi, köylü, fakir edebiyatını da kimselere bırakmazlar. Avrupa'daki sol ve sağ göre, sol ve sağ Türkiye'de ters konumlanmıştır. Deme fersetini gösteren solcu fikir adamı İdris Küçükömer'i çoğu tanımaz. Adını duyan olduysa da fikirlerini anlayan pek yoktur. Din vatan millet üçlemesinden hiç hoşlanmazlar. Bunların sisu rakiplerin sloganı olduğunu düşünürler. Bu yüzden en nefret ettiğim slogan şehitler ölmez vatan bölünmezdir diyenler bunların içinden çıkar. Ta baştan Türkiye'deki bütün gayri Türk ve gayri Müslim unsurlar, Türk ve İslam düşmanı bütün unsurlar bu kesim içinde yuvalanmışlardır. Bunlar kakasını yapan adam heykelini büyük hizmet görürler de TOGG otomobili, İHA'lar, SİHA'lar, Kaan savaş uçakları, Atak helikopterleri, Altay tankları, Bora keskin nişan tüfeği, Fırtına obüsü, Anka insansız hava aracı, Atmaca milli gemi savar, Göktürk milli keşif uydusu, Hürkuş eğitim uçağı, Kasırga füze, İ D A, insansız deniz aracı gibi milli teknoloji ürünleriyle alay ederler. Ülkedeki gittikçe azgınlaşan Kemalist şirretliğini, okullarda büst ve heykeller önünde secde yaptırılan sabi manzaralarını ceplerine koyarlar da eğitimdeki ufak tefek millileşme çabalarına şeriat getiriyorlar. Osmanlı'yı arzuluyorlar.
Diye şiddetle karşı çıkarlar. Bu ülkenin hayrına olacak her türlü milli, ahlaki teşebbüse karşı çıkarlar, zararına olacak her türlü adımı desteklerler, hatta teklif ederler. Yer darlığı sebebiyle birçok hususiyetini eksik bıraktığımız bu kesim hangi partili olabilir?